Burdur Belediyesi'ne ait Sokak Hayvanları Gezici Kliniği talep doğrultusunda ilçe ilçe gezecek. İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından Burdur Belediyesi'ne hediye edilen araç geçici hayvan kliniği olarak düzenlendi. Yeşilova Belediyesi'nin talebi üzerine Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü'nde görevli personel hayvan kısırlaştırma ve tedavi için Yeşilova'daydı. Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz de Burdur Belediyesi Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'ni ziyaret ederek Veteriner Hizmetleri Müdürü Rauf Aslan'dan bilgi aldı. Ercengiz, vatandaşımızın sokak hayvanlarıyla en iyi şekilde ilişkilerini sürdürmeleri için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz dedi.
Değerli hemşerilerim, bugün Burdur Belediyesi Geçici Hayvan Barınağı'ndayız. Arkada gördüğünüz İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden Burdur Belediyesi'ne hediye edilmiş aracı biz geçtiğimiz aylarda geçici hayvan kliniği olarak düzenlemiştik. Tabii en önemli problemimiz sürekli kırsaldan kent merkezine getirilen büyük hayvanların, yani sokak hayvanlarının kontrolsüzce çoğalması. Biz bu noktada görevimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz ama artan popülasyon çok hızla e, Burdur sokaklarında maalesef başıboş halde dolaşmaya devam ediyor. Aldığımız ihbarlarla arkadaşlarımız yakalamaları yaparak kısırlaştırmalarını sağladıktan sonra yeniden doğaya bırakmaya ve aynı alanda hayvanlarımızı serbest bırakmaya çalışıyoruz. Vatandaşımızdan gelen ihbarlar bizim için çok kıymetli. Ancak kısırlaştırması yapılmış, kulağı küpelenmiş ve dolayısıyla bizim tarafımızdan ilgili yasaya uygun halde sokağa salınmış hayvanlar için ihbarda bulunmanın çok da anlam ifade etmediğini sizlere e, bildirmek zorundayız. Çünkü ilgili yasa kısırlaştırma yapıldıktan sonra hayvanın tekrar doğaya bırakılmasını emrediyor. Bu alan, bu anlamda da e, vatandaşımızın sokak hayvanlarıyla e, en iyi şekilde ilişkilerini sürdürmesi, Burdur Belediyesi tarafından yapılan mama destek ve takviyesiyle e, hayvanları besleyerek hayvanlarla bir şekilde sokakta e, bu doğayı birlikte paylaşacağımızı bilmelerini arzuluyorum.